9 numara bende. 9 numara bende.
Abi onu iki kişi alalım.
Anam.
Aynen.
9 numara bende.
Aynen.
9 numara bende.
Ha.
Bak. Ben yapmadım ha, ben yapmadım.
Kırmızı yok. Sarı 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 sarı.
Buna da kırmızı kart verenin
Abi nasıl kırmızı?
Abi bu kırmızılık mı gerçekten ya?
Bravo Tupac. Yani. Lan ben ne yapıyorum pardon ya. Kötümde aldım pardon.
Baksana abi. Penaltı.
Ya senin.
Abi ne senin mecbur kalıyorsun yani. Ne yapayım yani?
Abi şu sağ analı oynatsanıza sağa doğru böyle.
Oynadığınız oyun ya. Sürekli olmalıyız ama.
Adam penaltıya bir şey demiyorum. Kırmızıya gülüyorum ben.
Nokta 2 ile bitirdim. İkinci yarıya 7.9 ile başladım. Soyunma odasında bir şey mi yaptık? Ne oldu?
O takla at lan, kim o?
Şaka gittim ya.
Panolara uçtu.
Panonun arkasına geçti.
Kafayı yer
Simone.
Bak.
Benim adam yere anasını böyle etsin ya. Aman böyle oyununu ya.
Of. Quaresma ne diyorsun? Quaresma ne diyorsun?
Nice.
Quaresma ne diyorsun?
Quaresma. Doğal yetenek. Bu doğal yetenekleri almazsan Trivela falan hiçbir işe yaramıyor abi.
A few moments later.
Allah her yerden kesiyor Merza. Aha! Bravo.
Doğal yetenek. Bu doğal yetenekleri almazsan Trivela falan hiçbir işe yaramıyor abi.
Dost gibi dost ya. Bravo Zidane.
Doğal yetenek. Bu doğal.
Ya ne
Ananı avradını atıyor?
Aldınız aldınız.
Doğal yetenek. Bu
Top kazanma 7.
Ya benim sesim geliyor mu?
7 abi top kazanma.
Kaybetme.
Ya benim sesim geliyor mu?
1. 1. Only one.
Ya benim sesim geliyor mu?
Geliyor kanka.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Açıyorum beyler. Verdim Ethem abi.
Ya ananı avradını s**eyim ben, görmüyor musun?
Dede.
Gitti ya.
Eren abi zaten 13 yaşındayım abi, niye koyuyorsun ya? Tamam anladık da yani.
Rezil yani.
Çıkmanızla.
Kale boş. Çok zeki topçuya bayılırım.
Bence de kral.
Tamam, gelene verdim.
O öyle dümdüz gitti.
Ay çok güzel zamanlama. Ama
Ama kime? <laughs> Delireceğim şimdi var ya, kafayı kıracağım.
O neydi lan?